Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Eğer daha fazla böyle istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Neyse videoya geçelim. Evet, şimdi çok inanılmaz bir tospik domuzumuzu öldürelim be. Çok inanılmaz. Bundan et kazanacağız şimdi. Öldürmemiz lazım tospik domuzu. Öl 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 öl. Evet, domuz. Domuz eti. Sen de öl. Sen de öl hadi ama domuz. Tospik domuz. Tospik domuz sen de öl hadi. Evet, orada bir tane taş yanı var, oraya gidiyorum. Umarım ağzımıza sıçmaz bizim. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ne bu? Bu ev gibi bir şey var. Çok yani çok ev, çok eve benziyor gerçekten. Buna girmek çok zor ki. Oha. Nereye iniyor bu? Ne ki bu? Anlamadım ama bize hasar veriyor bir şey. Bilmiyorum, çok garip. Ama ev olur bize şu anlık, şu anlık bir ev olur şu anlık. Çok güzel bir ev olur hatta bize. Benim kafamda ağaç evi yapmak var. O yüzden şu anda odun toplamam lazım. Bekleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok başka. Yatak yapamadığım için şu an beklemek durumundayım. Çok kötü bir şey bu arada. Keşke yapsaydık ya. Ay ağzına sıçayım. Creeper geliyor. Bir canım kaldı şu an. Şu an sıçtık bence. Köyler. Köyler var orada. İşte bu. Ağzına sıçayım ortada. Ağzına sıçayım. Niye böyle bir şey dedim? İşte bu. Köyler var. Artık uyuyabileceğim. Artık güvendeyim. Evet, işte bu. İşte bu. Oha, orası neresi? Ne alaka lav olması burada? Köyler var artık burada. İşte bu. Ağzına sıçıyorum evin. Evin şu an ağzına sıçtım evin. Evi şu an bok ettim. Evin şu an ağzına sıçtım yani. Evi şu an mahvettim. Kapıyı da çalacağım. Her şeyi çalacağım. Yatağı da çalacağım. Bunu da çalacağım. Hepsini çalacağım. Hepsini. Şunu da çalacağım. Sonra gidip kendime buradan bunu yapıp bunu buraya koyup bunu da buraya koyup buradan bunu seçip artık burası benim evim. Orası bitene kadar. Ekmek var, her bok var. Her bok var ya, her bok. Çok teşekkür ederim. Çok iyi oldu bu. Oy, altınlar var. Ay, demir kazma var. Oy oy oy. Of of of, neler neler var. Of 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 of. Of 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 of. Şu an ağzına sıçtık buranın işte. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, bayağı iyi ya. Köyün ağzına sıçıyorum. İnanılmaz iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Altın şey kırıldı şu an yani. Evet, o kadar çok kazdım.
Çok pardon ya. Çok çok pardon. Çok çok pardon ya. Bir dakika, çok pardon. Biz hemen düzeltelim orayı. Çok pardon ya. Çok pardon ya. Çok özür dileriz ya. Çok mahcup olduk ya. Çok mahcup olduk. Özür dilerim ya. Çok mahcup oldum ya. Bütün odunları aldım galiba köydeki. Hepsi bitti. Evet, ben bayağı bir kazdım. Ne kadar olmuş bakalım. Yani bayağı var. 150 tane, 150'den de fazla var. 160 tane falan var. Ben artık yapacağım evimi. Evet, bayağı bir oldu aslında şöyle. Bir saattir falan uğraşıyorum yaklaşık. Bayağı iyi gidiyor aslında şu anda. Buradan mesela böyle çekeceğim. Bu da buradan gelecek. Mesela birleşecek böyle. Bunu buradan çekeceğim. Böyle. Bu da buradan gelecek. Böyle. Böyle çekeceğim. Neyse. Uyuyalım biz ya. Evet, ben biraz daha odun kazmaya gideyim. Evet, neredeyse bütün köyü talaf ettim. Hala daha odun var mı bilmiyorum. Bence yoktur yani. Oha artık yani, ağzına sıçayım varsa yani. Bu nasıl köy hocam? Bitmedi bitmedi ya. Al, yatak var mesela burada hala. Herhangi bir odun göremiyorum. Saf odun. Saf odun. Bitti yani, kalmadı hiçbir şey. Arkadaşlar bitti neredeyse hepsi. Yani hiçbir şey kalmadı. Oha, hala burada da var. Bunları niye almamışız biz? Geri zekalı mıydım o zaman? Yani 2 saat içinde ne değişti 1 saat içinde? Bu ne? Almıyoruz. Nasıl alamıyoruz ya? Neyse, tamam. Evet, evimiz şöyle oluyor ileride. Bence gayet güzel. Bayağı iyi hatta, gayet güzel. Evet. Artık gitmeliyim oraya. Evet, şunları da yapıp geleyim ben hemen. Bence oldu gibi. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bunları böyle yapmamışız. Evet, tamam, okey. Şu anda hepsi oldu. Şu an çok güzel oldu bence. Sadece kum toplamam lazım şu an benim. Kum toplarsam şuralara cam yapacağım. Baya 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 iyi olacak yani. Tek kelimeyle çok iyi olacak. Üstüne de ağaç yapmam lazım, evet. Gidip kum toplayayım. Evet, geldim. Ocağı şuraya koymam lazım. Evet. Pişiyor. Buradan pişecek ve cam olacak. Bunlar bir tık uzun sürebilir. Yani bir tık uzun sürecek büyük ihtimalle yani. O yüzden bekleyeceğim. O yüzden bekleyeceğim. Yaprak toplamaya çalışacağım ama inşallah toplayabilirim yaprak. Toplayamazsam çok kötü olacak çünkü ya. Umarım toplayabiliyorumdur. Peki. Oha. Şu an yaprakları inanılmaz bir şekilde kırpıyorum.
Oha, kediye bak. Çok iyiydi.
Çok iyiydin bebeğim.
Vay ağzına sıçayım, çok hızlı kırpıyor.
Şuna baksana. Oy. İçinden geçtim bakalım. Bunu da içinden geçeyim biraz.
Buraya da kırpayım. Zaten çok hızlı kırpıyorum. Bebek gibi şu an. Bebek gibi. Çok güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş ama burası çok tehlikeli. Çok güzel olmuş ya burası. Çok güzel olmuş ya. Çok iyi ya. Kapat şurayı. Çok iyi. Evet, çok iyi oldu ya. Ben şunu yaprakları hemen dizmem lazım şimdi. Böyle sanki daha iyi oldu gibi, bilmiyorum. Belki. Ama böyle yani belki. Evet, şurada bu ağaçları kırpabilirim. Evet. Şurada bunlar vardı. Bunları alalım. Evet, şu alt tarafta hiçbir şey bırakmadım çünkü sadece üste yerleşeceğim. Burası öyle bir alan olarak kalacak sadece. Yukarı çıktığında asıl alan burası. Çünkü burası daha geniş ve daha ferah. O yüzden buraya yerleşmek daha mantıklı. Tam şuraya şöyle yataklarımı koyacağım. Bunu da koyayım. Tamam, oldu. Yataklarım oldu. Başka ne koyabilirim? Şunu buradan alayım. Bunu tam buraya koyacağım. İçerisine tabii ki de kum ve odun koyacağım. Çünkü bunların bitmesi lazım artık. Evet. Camlar çok az kaldı. Hatta bitmiş de olabilir, bilmiyorum. İnşallah bitmiştir. Yoksa ağzına sıçacağım gerçekten. Böyle olay mı olur? Ağzına sıçayım. Nasıl bir tane kalıyor? Neyse. Şuradan aldım, bitsin hemen. Evim bitti. Gayet güzel bence şu an. Baya güzel oldu. Dışarıdan da göstereyim. Çok güzel bence. Çok güzel bir ağaç ev. Çok iyi oldu bence ya. Şöyle. Çok iyi. Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Ay ağzına sıçayım. Gel lan, gel lan. Bu çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. İçerisi de böyle bayağı güzel içerisi de. Neredeyse tam 2 saat harcadım bir yapmak için ağaç evi. Ne oluyor lan orada? Aa, oradan şey almıştım, taş almıştım. Orası yanıyor. Çok saçma, neyse. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.